Saadet Hanım'a şunu soralım. Siz kadın kollarında, Türk Ocakları Denizli Şubesi'nin kadın kollarında görev alıyorsunuz.
Evet. Evet.
Kadın kolları olarak ne tür faaliyetleriniz var?
Biz kadın kolları olarak her hafta toplanıyoruz. Haftanın belli bir gününde. Bazen perşembe, bazen cuma oluyor ama o yıl aldığımız karara göre günümüzü belirliyoruz. Mutlaka topluyoruz, toplanıyoruz. Bu haftalık toplantılarımızla bir haftalık, bir aylık planımızı o ay içinde, o hafta içinde neler yapabileceğimizi görüşüyoruz arkadaşlarla. Sonra ayda bir tasavvuf konferansımız var. İzmir'den ilahiyatçı bir arkadaşımız gelip konferans veriyor her ay. 15 günde bir tefsir çalışmaları var. Edebiyat öğretmeni emekli arkadaşlarımız. Tefsir hazırlığı bayağı çok kapsamlı bir çalışma, çok ilgi çekiyor. Bunun dışında üniversite öğrencilerimizle iletişimdeyiz, irtibattayız. Onların eksikleri, ihtiyaçları gibi şeylerle uğraşıyoruz. Ayda bir kere de onlarla bir kahvaltı düzenliyoruz birlikte. Yardım çalışmalarımız oluyor. Özellikle Suriye'den gelen göçmenlere yeni, daha geçenlerde bir ay oldu mu başkanım?
Hı hı. Bir ay oldu aşağı yukarı, evet.
Göndereli bir ay önce bayağı yüklüce bir eşya ve giysi, gıda, para yardımı ulaştırdık. Tek tek buradan giden görevli genç arkadaşlarımız Ankara Genel Merkez İşbirliği ile evlerine, ellerine teslim ettiler.
Evet.
O şekilde gönderdik.
Herhalde bu konularda bayanlar daha becerikli oluyor, değil mi Saadet Hanım?
Bu konuda sağ olsun çok duyarlı şeyimiz, arkadaşlarımız, çevremiz, Denizli hanımlarımız. Yani bir ara ocağımız, derneğimiz girilmeyecek derecede eşya doluydu. Artık dedik bir an önce gönderelim yoksa kıpırdayacak yer kalmadı.
Çok iyi.
O şekilde zaten yıllardır süren bir de Honaz'da Ahiska göçmenlerimiz var. Onlara yardımımız yıllardır sürüyor. 40 evi geçmiş döşediğimiz. Ahiska göçmenleri biliyorsunuz daha önce bu Hocalı katliamından sonra yurtlarından sürülenler artık geriye dönemiyorlar. Ellerinde bir tek valizle Honaz'da, TOKİ'nin yaptığı yerlerde yerleşecek yerler bulabiliyorlar. Onlara işte ev eşyasından tutun gene kılık kıyafete kadar yardımlarımız oluyor.
Tabii bunların vatandaşlıkları olmadığı için çalışma izinleri de yok. O yüzden geçim sıkıntılarını ciddi olarak yaşıyorlar.
Vatandaş çok müthiş sıkıntı.
Yani şu andaki son durum halen öyle değil mi?
Ve halen öyle.
Aynen, aynen öyle.
Yani birçok yerde kaçak olarak çalışıyorlar.
Aynen devam ediyor.
Genellikle fason paketçi olarak çalışırlar firmalarda. Yazları tatil yörelerinde bulunurlar. Hani bunlar o yüzden bizim arkadaşlarımız hassasiyetle yardımcı çalışıyorlar.
Bağlarda, bahçelerde 20 lira gündelikle çalışıyorlar mesela.
Allah Allah.
Yani o tarafta o kadar çok varlar ki o yapmasa bir başkası yapacak aynı işi. Yani onlara şeylerimiz var.
Hı hı.
Başka ne söyleyebilirim?
Yine devam edelim.
Yani.
Biraz sonra devam edebiliriz. Nur Bey'le Denizli Şubesi ne zaman kuruldu? Ne kadar oldu?
Deniz Şubesi yaklaşık 40 yıllık bir geçmişimiz var Denizli Şubesi'nin. Ben biraz önce bir hata yaptım, onu düzelteyim. Derneğimizin Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılımı sonrası tekrar açılışı 1949, ben 51 dedim, orada bir takvim tehir oldu.
Tamam. Düzelttiğimiz iyi oldu.
Biz 40 yıldır aşağı yukarı Denizli'de faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
Bizim her hafta bir aksilik olmazsa yaz dönemleri haricinde haftalık konferanslarımız oluyor. En az ayda bir kere halka açık, yani halka açık derken kastettiğim belediyeye ait veya halk eğitime ait büyük salonlarda yapmaya çalıştığımız konferanslarımız var.
Yani kendi konferans salonunuza sığamadığınız zamanları daha büyük faaliyetlere.
Tabii tabii. Yani bizim kendi salonumuz aşağı yukarı 100-120 kişi kadar alabiliyor. Bunun sığmayacağını düşündüğümüz durumlarda dışarıda faaliyetlerimiz oluyor. Üniversiteyle birlikte, oradaki öğrenci kulüpleriyle birlikte bazen üniversite öğrencilerine dönük olarak bilgilendirme panelleri, toplantılar organize ediyoruz. Bazen geziler yapıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Yurt dışı gezileri, yurt içi iş gezileri olabiliyor. Turistik, kültürel geziler yapabiliyoruz yine üyelerimizi bilgilendirici.
Hı hı.
Bunun dışında bizim yine 103 yıldır çıkartılan derneğimiz tarafından Türk Yurdu dergimiz var. Bu dergi şu anda kendi sahasında siyasi ve kültürel dergiler kategorisinde zaten emsal olmayan bir dergi. Türkiye'de birçok alanda uzman profesörün ve entelektüelin kalem oynattığı bir dergi. Bunun dergi üyelerimize ulaştırılması ve dışarıya yine satışını, temsilini yapmasını sağlıyoruz. Üniversite öğrencisi derneğimiz üyesi arkadaşlarımızın 7 aydır çıkarttıkları bir dergimiz var, Yeni Ufuk diye. Bu derginin çıkartılması için destek olmaya çalışıyoruz. Ve Türk kültürünün topluma yayılması için olabilecek her tür faaliyete açığız. Bu konuda da arkadaşlarım yönlendirdiklerinde onları yapmaya gayret ediyoruz.
Evet. Güzel. Pekala zaten bu birçok faaliyet yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
İşte seminerler yoğun geçiyor.
Yoğun geçiyor günlerimiz bayağı oldukça.
Harika, güzel. Onun için de ayrıca tebrik ederim. Çünkü sonuçta insanların bilgilendirilmesi çok önemli.
Evet.
Bilgi toplumu olmamız bu açıdan da çok önemli. İleri dönük. Pekala sizinle iletişim kurmak isteyen insanlar hangi kanallardan iletişim kurabilirler? İnternet ortamında var mısınız? Telefonlarınız,
İnternette
Türk Ocağınız günün her saatinde açık mı? O konuda biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
günün her saatinde ocağımızda görevli bir arkadaşımız bekliyor zaten.
Hı hı.
O arkadaşımız olmadığı zaman gençlik kollarımız sırayla nöbet tutuyorlar. Türk Ocağı herkesin kolaylıkla gelip gidebileceği, bildiğimiz bu Çınar Caddesi'nde Merkez Bankası'nın hemen üst tarafında birinci kattayız. O şekilde kolaylıkla gelebiliyorlar.
Evet.
Telefonlarımız, mesaj sistemimiz var zaten.
Tamam, verelim onları.
Mesaj gönderiyoruz bir şey olduğunda.
Hı.
Bize ulaşmak isteyenler de 0505 629 0704'ten bana ulaşabilirler.
Nuri Bey, sizinkini de alalım.
0533 472 55 77 0533 472 55 77.
Hı hı. Tekrar edebilir miyiz?
Bunun dışında internette sanal ortamda Facebook üzerinde de Denizli Türk Ocakları olarak sayfamız mevcut. Denizli Türk Ocakları Gençlik Kolları olarak yine arkadaşlarımızın kurduğu sayfa ve grubumuz var. Bu kanallardan da bize ulaşma imkanları var arkadaşlarımızın.
Hı hı.
Saadet Hanım, ilave edeceğiniz var mı şeyle, iletişim kanalları ile ilgili?
Yok, iletişimle ilgili söyleyeceğim bir şey yok bunlar.
Yok. Bunlar. Sabit telefonumuz var mıydı?
Sabit
Kullanıyor muyuz?
Pek kullanılmıyor o.
telefonumuz fazla kullanılmıyor.
Pek kullanmıyorsunuz.
Faks için kullanıyoruz onlar çok.
Kadınların ocağınıza olan ilgisi nasıl Saadet Hanım? O konuda neler söyleyebilirsiniz? Onun haricinde işte sivil toplum kuruluşlarına olan ilgiler nasıl?
Sivil toplum kuruluşlarına ilgilerimiz de iyi.
Memnun musunuz?
Onların bize şeyleri de güzel.
Yeterli mi şu anda mesela onların ilgisi?
Yok, çok yeterli değil. Çünkü STK'larda yani bizim onlarla ilgimiz veya onların bizlerle ilgisi çok yeterli değil.
Yeterli sayıda var mı STK'larda? Hı hı.
Sebebi biz çok yoğunuz. Yani o bayanlar olarak çok yoğunuz.
Bayanlar olarak çok yoğun.
Bayanız, hepimizin sorumluluklarımız var evde. Daha fazla zaman ayırmamız gerekiyor. O yüzden çok fazla diğer STK'larla iletişime geçemiyoruz.
Zaman ayırmak gerçekten zor mu yoksa ayırmıyor mu insanlar?
Yani
Doğru, bayanların iş yoğunluğu çok.
ayırmayanlar bir şey, bayanlar öncelik veriyorlar evlerine, eşlerine, çocuklarına.
Evet.
Onların daha düzgün, daha iyi yaşamaları için veya işte sorumluluklarını yerine getirmek için. Bizim kendi ben derneğimizdeki arkadaşlardan söz ediyorum. Bizim derneğe olan şeyimiz, katılımımız çok güzel.
Evet.
Yani bir şey etkinlik düzenlediğimizde eyvah bugün biz bunu yaptık ama gelen olmayacak mı korkumuz hiç yok.
Hı hı.
Yani ilk defa geliyor, geldiklerini görüyoruz, nereden geldiklerini bilmiyoruz, duyuyorlar bir şekilde ve geliyorlar yani. İlgi çekiyor. Yaptığımız çalışmalar ilgi çekiyor. Bundan memnunuz hepimiz de.
Pekala, bilgilendirmeleri genelde nasıl yapıyorsunuz?
Yani
Yani mesela bu biraz evvelki bahsettiğiniz etkinlikleri.
mesaj sistemimiz var Türk Ocağı'nın sabit telefonundan. Oradan mesaj gönderiyoruz. Hani duyan duymayanı duyursun sistemi var. Kadınlar arası Fısıltı gazetesi işe yarıyor, duyuruyorlar. Onun gibi sıkıntı yaşamıyoruz o konuda.